Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Manavgat'ta çiftliği olan Tuğba Özay, yayınladığı videoyla yürekleri ağza getirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Ses arda gelen kötü haberler ve Türkiye'nin dört bir yanından yükselen dumanlar hepimizi üzmeye devam ederken, bir haber de Tuğba Özay'dan geldi. Manavgat'ta çiftliğinin küle döndüğünü söyleyen Tuğba Özay, bunun üzerine felç geçirdi. Hastaneden yayınladığı videoda, her yer kül oldu. Dünden beri yalvarıyorum, dedi. Hastane odasından video yayınlayan Özay, ben felç geçirdim arkadaşlar. Çiftliğimiz, evimiz her yer kül oldu. Dünden beri yalvarıyorum, destek istiyorum. Her yer küle döndü. Kollarım ve hiçbir yerim tutmuyor, şeklinde konuştu. Alevlerin evine sıçradığını duyunca arabanın içinde ağlayarak video çeken Özay, kül oluyoruz, çiftliğimiz her yer küle dönüyor. Ne olur sesimizi duyun. Manavgat'a yetişmeye çalışıyorum. Söndürme uçaklarına daha çok yer verin. Bütün devlet yetkililerine sesleniyorum. Çiftliğimiz, evimiz, köyümüz her yer küle dönüyor. Hiçbir yerim tutmuyor. Daha çok uçak lazım. Bütün yetkililer ne olur gelin, diyerek sesini duyurmaya çalıştı. Umarım en kısa sürede yapan kişiler bulunur çünkü bu durum normal değil. Manavgat başta olmak üzere herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ülkecek bu durumu en kısa sürede atlatırız umarım. Sizler de videoyu beğenip, yorumlarınızı yazarak herkese ulaşmaya ve insanların yardım çağrılarını duyurmaya lütfen destek olun. Böyle günlerde birlik ve beraberlik içerisinde olalım lütfen. Kendinize iyi bakın.